Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Yani bir önceki platformdan da yeni platforma geçerken zaten bu söyledikleriniz, bu enerjiniz zaten bizim için hep bir motivasyon kaynağı oldu. Hepinize çok teşekkür ederim. Birlikte yine tabii ki de birlikte ilerliyoruz. Ama belli bir süre yokuz. Herkes herhalde YouTube'una falan asılacak. Ekiple de konuştuk. Hani kim ne yapmak isterse özgür babında konuştuk. Belki hayalleriniz vardır. Onun arkasından gitmek isteyenler gidebilir. Furi'de kalmak isteyen kalabilir. Ama belki Fury onlar için bir engel olabilir diye de şey yaptık. Herkesin bir hayali var dediğim gibi. Ama çok fazla YouTube'da görebilirsiniz büyük ihtimal bizleri. O şekilde bir platform olursa arkadaşlar yine ekip yayınla hayatına devam etmek isterse ben de bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Seste bir sorun mu var? Ne diyor? Son kez söv abi. Ne bu son kez sövme olayı ya? <laughs> Zeliş, yeni platformu sabırsızlıkla bekliyoruz abi. Çok bekletme bizi, seni çok seviyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizler de seviliyorsunuz. Yani bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Zamanı gelince hepinize haber vereceğim bu konuda. Dediğim gibi tekrar tekrar arkadaşlar çok teşekkür ederim destekleriniz için. Beni hiç yalnız bırakmadınız. Hiçbir şeyde. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu ilk başta platform değişikliği. Sonrasında gelen zaten yayınlar. Harbiden Ersin için katlanıyordum bu Nimo'ya diye. <laughs> Arkadaşlar ben kısa bir yayın dedim de. Bakayım bir. Heh. Yani silmek isteyen silebilir arkadaşlar. Zaten Nimo'nun bu yaptıklarından sonra abi hiçbir izleyicimin burada kalmasını istemem zaten kesinlikle. Yani bizi çok mağdur ettiler. Çok da yanlış yaptılar. Hani mağduriyet kısmı var ya, harbiden geçici bir şey. O sorun değil de. Hani birden böyle 1,5 sene geçirdiğin, belki başkası için daha fazla. Biz onların ekip arkadaşıydık. Bize bu şekilde yapmamaları gerekiyordu ya. Gerçekten yapmamaları lazımdı bize bu şekilde. En azından aramızdaki saygıyı korumalıydık platformla alakalı. Pat diye böyle seni alıyor abi. Ana sayfaya bile koymuyor. Ya tamam bak hani de ki tamam şey yapmayacağız. Size hiçbir şekilde maaş da vermiyoruz abi. Tamam mı? Bunu söyle. Bize anlat. Yok. Sabahın köründe şafak operasyonu yapıyorlar. Bunlar nereden öğrenmiş? <laughs> Baksana Çinlere ya. Şafak operasyonu yaptılar ya. Anladın mı? O yüzden bu yapılan normal bir hareket değil arkadaşlar. Haber verilip yapılsa herkes anlayışlı olur bu konuda ama bu şekilde de yapmaları gerçekten hiç hoş değil. Biz burada kalan günlerimizi tamamladık. Bu saatten sonra da hiçbir izleyicimin burada kalmasını istemem kesinlikle ya.
Abi Nimo'ya iyi bir küfür et. <laughs> Arkadaşlar hak etmiyor. <laughs> Etmem de zaten. Ya abi bu küfür mevzusu arkadaşlar bakın ben burada istatistiksel verilerle konuşuyorum bakın. PUBG Mobile kitlesi çok fazla çocuk kitlesi olan bir oyun. Ve benim birazcık bu konuda dikkatli olmam gerekiyordu. Ve her zaman da onu yapmaya çalıştık Fury olarak. Ne hakaret ne de küfür, bu tür şeylerden uzak durmamız gerekiyordu. Çünkü bizi idol olarak gören küçük kardeşlerimiz bizi taklit etmesin diye. Abi ben de küçük oldum. Ben de idol gördüğüm, sevdiğim insanı taklit ederdim küçükken. Ve kendimden yola çıkarak bunu düşündüğüm için sizlere örnek bir insan olmaya çalıştım. Umarım bunu başarabilmişimdir. Ve bu şekilde de başarılı olabileceğinizin bir kanıtıyım. Sadece ağzımızı bozarak bir yerlere gelmek değil de bu şekilde de bu işin yapabileceğini sizlere gösterdim. İnşallah bu konuda başarılı olmuşumdur ve kalan zamanlarımda da bunu yapmaya çalışacağım her daim. Sizler de topluma yararlı, faydalı insanlar olursunuz umarım. Ve küçüklerinize her zaman örnek olursunuz, örnek teşkil edersiniz. Benden gördükleriniz bu şekilde dağılır ve kitlemizi arttırırız. Bu şekilde. <laughs> Küfür et bari diye ya. <laughs>
Masası da kapatmış.
Yatıyor mu lan?
Yeni uyandım ya.
Ha.
Uyuyorum ben.
Oo, film yaramış he.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Evet.
Ben de bir kalp yapayım.
Abi kalp yapsana bir kameraya.
<laughs> Ne, TikTok'a mı atacaksın lan?
Klip alacağım.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.